Merhaba arkadaşlar, bugün Euro ilk 11 yapıyoruz. Bernardo Silva. Orta saha. Arda Güler. Sağ açıkta dursun. Cristiano Ronaldo santraforumuzu bulduk arkadaşlar. Tchouameni, Tchouameni, Tchouameni. Gövde oynasın. Pedri sağ, solda oynasın. Barata santrafor arkası oynasın. Guardiola ortada oynasın. Saka, Saka çok iyi. Santrafor arkası. Ronaldo'nun koşmasına gerekmeyecek. Oo. Sol stoper oynasın. Karnaval çok iyi. Bir kaleci lazım. Ve Palmer kalecimiz oldu arkadaşlar. Palmer'a 20 kazandırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç? %95 iyi yapmışsınız. Sırada siz varsınız arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım.